Şimdi otantik diye bir şey var. Bunu tabii orijinallik olarak düşünebiliriz. Otantikliği daha çok bugün yerel anlamlarda kullanıyorlar. Bozulmamış anlamlarda kullanıyorlar. Eskiden kalma geleneklerin ayakta kalması olarak kullanıyorlar. Bunlar doğru kullanım olabilir otantiklik ama benim kullanacağım otantik kavramı biraz daha farklı. Bu biraz daha böyle Heidegger tarzı bir otantik e, nokta olacak. Yani anlatacağım otantiklik. Şimdi Heidegger'de bu otantikliğe ulaşma noktasının bazı nedenlere ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Yani mesela en önemli kavram mesela kaygıdır. E, bireyin dünyaya mesela alışagelmiş anlamından uzaklaştırır şeklinde söyleyecek kaygıyı. Yani onun mesela kendi yalnızlığıyla karşı karşıya bırakan etki olarak söyleyecek mesela kaygıyı. Yani bu mesela bugün kaygı bozukluğu ya da kaygı diye düşünülen psikolojik rahatsızlıklardan da bir tık farklı bir manada tabii burada. Yani aslında bir tık ölümle yüzleşen, öleceğini gören bir bireyin karşılaştığı bir durum olarak söyleyebiliriz belki buradaki kaygıyı. Ve tabii bu da ölüm farkındalığına yol açacak. Yani böyle being towards death gibi bir şey. Yani böyle bir ölüme doğru bir farkındalık. Şimdi bu tür şeylerin kişiyi hiçlikle karşılaştırdığını ve yüzleştirdiğini söyleyecek ve zaten sıkıntı orada başlayacak. Yani bu hiçlik noktası yüzleşen bir kişi bütün toplumsal kategorilerden uzaklaşacak. Yani o nedir mesela şu an bir hayatın ana temelleri ne diyelim, işte işsizlik, iş bulma ya da evlilik, çocuk sahibi olma ya da böyle devam eden süreçler yani diyelim. Yani olan süreçler, olması gereken süreçler gibi duran süreçler ya da bunları kaçıran kişinin duyduğu özlem, onları elde etmek için duyduğu özlem, o da bir toplumsal kategorinin içinde kaldığına kanıttır kişinin. Yani ben niye yapamıyorum, bu kurallara uyamıyorum, bu hayatın akışına geçemiyorum noktası da aslında o toplumsal kategorinin içinde olduğunun kanıtı. Yani Heidegger'in kaygı dediği şey bu değil. Yani senin bunlara ulaşamaman, bunlara kaygı duyman da aslında o kaygı değil. Kaygı daha çok bunlardan sıyrılmana sebep olacak bir şey. Bunlardan sıyrılabilen bir birey, yani kaygıyla, Heidegger'in kaygısıyla sıyrılabilen bir birey hiçlikle karşılaşacak ve sonunda otantik yaşam tarzına kavuşacak. Ve dolayısıyla bu kavramlar o yüzden farklı Heidegger'de, o yüzden farklı diyorum yani işte. Şimdi böyle bir otantikliği görebilmenin yolunu böyle açıklayacak ama yani ya bu hiçliği göremezsen ya da gördüğün hiçlik hiçlik değilse, yani Heidegger'in gördüğü hiçlikle benim gördüğüm hiçlik aynı hiçlik değilse gibi bir sorunsal ortaya çıkar. Yani çünkü tecrübi bir nokta aslında biraz.
Yani felsefi bir nokta değil bu. Bu tecrübi bir nokta. Şimdi bu tecrübi noktayı yaşayamayanlar ne yapacak gibi bir sorun. Ama tabii bunu geçiyorum. Meselemiz bu değil tabii ki. Orada yani siz Heidegger'e bakarsanız hiçliği temelsiz temel olarak söyleyecek. Yani temelsiz temel e, ilginç noktalara gidebilir tabii. Onlar ayrı kısım. Ama en azından şunu diyebiliriz ki bu anlattığı kaygı sayesinde dönüşüm gerçekleşiyor. Yani o içliği gören, kaygıya sahip olan kişi dönüşüyor ve aslında kendi otantikliğini ve kendi tarihini yaratmaya başlıyor. Yani tarihten kastı da burada gene şey. Kendi varoluşsal, zamansal noktadaki varlığını süzmeye başlıyor. Şimdi bizim filmimizde de bu Heidegger karakteri kim abi? Colm. <laughs> Yani Colm'un otantik bir yaşam arayışı, devamlı bir tarih arayışı, hiçlikle yüzleşmesi ve boş olan bütün toplumsal şeylerden uzak olması. Yani orada Padraig'den kaçmaya çalışıyor. Çünkü onun lakabı sıkıcı. Yani dal. <laughs> Sıkıcı bir karakter. Adamın lakabı sıkıcılık. Yani o kadar sıkıcı ki adamın felsefesi naziklik yani. Hani güler misin ağlar mısın? Öyle bir adam. Hani herkese naziklikten bahsediyor falan. Ya herkese naziklik diye bir şey olabilir mi yani böyle bir şey? Nasıl söylersin? <laughs> En başta bunu söylediğin kişiye nazik olamıyorsun falan. Böyle öfkeyle söylüyorsun falan. Tabi bunları böyle komik bir şekilde veriyor tabi yani. Filmin zaten hep ikisini de işte. Colm'u da saçma olarak gösteriyor. Padraig'i de saçma olarak gösteriyor. O yüzden sevdim ben bu filmi yani açıkçası. Çünkü Heidegger kanadında yer alan Colm'la standart düz insan tarafında yer alan Padraig ikisi de saçma sapan karakterler yani aslında. Baktığında yani. Tamam mı? Uzaktan baktığında. Orada tek mantıklı karakter Siobhan. Siobhan'ın mesela o şeyin, Padraig'in kız kardeşi. Tek mantıklı karakter o. O da kabul etmiş. Yani o iş böyle olmayacak. Umutsuzluğu kabul etmiş bir kadın. Sonunda da bir şey eline geçti mi de kullanan bir kadın. Ee, yeri geldi mi her şeyi arkada bırakabilecek. Yeri geldi mi her şeyi arkada bırakamayacak. Duruma göre hareket eden bir kadın. Mantıklı hareket ediyor. <laughs> Oranın en akıllısı diyebiliriz yani belki. Tabii ben bu Colm'a çok takıldım bu filmde. Yani Colm ne, neden takıldım? Yani manyak bir karakter. Parmağını falan kesiyor. Şimdi bu parmağı kesme olayı e, Peder Sergius hikayesi vardı. Onda da vardı öyle bir şey. E, Tolstoy'un. Sergi Baba mı ne? Öyle bir şey olarak çevrilebilir belki. E, bu Peder Sergius'un hikayesinde de böyle bir şey vardı yani. Bir kadın baştan çıkartmaya çalışıyordu. O da kendini cezalandırıyordu. Parmağını kesiyordu. Şimdi bu hikaye benzeyebilir tabii ki. O da ilginç bir hikaye yani. Onu başka bir amaçla bir okuma yapmıştım da oradan böyle bir bağlantı geldi yani. Ee, Direkt oradan alınmıştır yani büyük ihtimalle zaten. Ya o çok önemli değil de yani böyle çok hikaye vardır bu arada zaten. Hristiyanlık içerisinde çıkmış hikayeler olarak. Böyle dünyevi arzulardan kendini cezalandırarak çıkan insanların hikayeleri vardır zaten. Yani bu da ona benzer bir hikaye ama burada tabii Hristiyan bir hikayeden bahsetmiyoruz. Tam burada ortak olarak şunu söylemek lazım. Yani Colm bu hareketi yaparak toplumun içerisinde kutsal bir noktaya doğru gitmeye çalışıyor. Çünkü amacı müzikle birlikte sonsuzlaşmak. Yani onu söyleyebiliriz aslında, kutsallaşmak istiyor yani. Ee, kendi tarihselini yaratmak istiyor böyle bir. Heidegger şeklinde düşünecek olursak Heidegger'in tarafında yer aldığı için onun hikayesi. Çünkü onun bir e, sözü var orada hani. Diyordu ya işte bir siz on yedinci yüzyıldan nazik bir insan sunamazsınız mesela. Hani kaç tane nazik insanın ismini hatırlıyorsunuz ama işte Beethoven'ın ismini hatırlıyorsunuz. Neden? İşte iyi müzik yaptı falan filan. Dolayısıyla işte müzik naziklikten daha önemli falan. Ama bu iki hikayeyi aslında yani Peder Sergius'la bu Colm'un hikayesini daha çok birleştiren ana nokta var ki o da şöyle söylenebilir belki. Yani bu iki karakter de kendinden yani kendinden uzaklaşmaya çalışıyor. Daha ulvi bir yere çıkmaya çalışıyor ama aslında tam tersine daha çok kendine tapar bir hale geliyor. Yani kendini kibir, yani kibir noktasını daha arttırarak, gurur noktasını daha arttırarak bir noktaya geliyor ki asıl amaç aslında bunlardan arınıp daha böyle kutsal bir yolculuğa çıkmak olsa da tam tersi oluyor hikaye. Ve aslında bence Inisherin filminin yani hatta en çok yani hatta yani filmi sevmemin tek sebebi de bu olacak aslında söyleyeceğim şey. Colm aslında otantik noktasını keşfediyor ya işte hiçlik, umutsuzluk, kaygıyla falan. Aslında insanın amacına doğru gidiyor Heidegger'ci kafayla diyelim. Toplumdan soyutlanma, kendini bulma gibi bir hikayenin içine giriyor ama yani film bunu kötü olduğunu gösteriyor. <laughs> Böyle bir şey yok. Yani ne kadar otantikliğe doğru gitsen de yani içinde kocaman bomboş bir şey var. Hani derinlere indik, iniyorsun mesela, derinlerde ne var abi yani? <laughs> Tamam. Yani Colm'un derinlerinde ne var mesela yani? Mesela Colm'un derinlerini düşünelim yani. Filmin sonuna kadar mesela izleyelim filmi. Filmin sonuna kadar Colm'un hikayesini bilelim. Hikayede bana Colm'u gösteren ana temalar: hırs, kibir, gurur, küçümseme, aşağılama, diğer insanları küçük görme falan. Bu mudur yani? Mesela insanın kendine yaklaşması hikayesi. Ki yaklaştığında aslında böyle durumlar ortaya çıkıyor. Çünkü çok fazla bencilleşiyorsun. Ve ne kadar bencilleşirsen de o kadar fazla kendine yaklaşmış oluyorsun. E kendinde de böyle iç otantik noktalarda böyle sıkıntılı şeyler var. Yani ne var ki içinde bu Anlattığım hırs, kibir gibi şeylerden başka. Ya da böyle işte Colm gibi sonsuzlaşma arzusu mesela. Ne demek abi bu yani? Mesela bu mudur otantiklik? Yani bu mu güzel bir şey? Bu güzel bir şey mi yani mesela? Bilmiyorum ben. Yani çünkü bu gerçekleşemeyeceği için, senin elinde olmayacağı için seni de yiyip bitirecek. Sadece elinde böyle saçma sapan gurur ve kibirden başka bir şey kalmayacak. Hırs ya da intikamdan başka bir şey kalmayacak. Çünkü Padraic de öyle bir şeye dönüşüyordu yani, değil mi? <laughs> O da otantikliğe, ya ben aslında kimim diye bir soruyla artık yüzleşmeye başlıyordu. Bu insanlar niye böyle falan filan. O da sonradan böyle hafif aşağılıkımsı birine dönüşüyordu yani. Onun evini yakan, bunun işte bilmem nesine laf atan tarzı birine dönüşüyordu. Dominic bile ondan nefret ediyordu sonradan yani. Sen tanıdığım en iyi insandın, sen bile onlardan biri haline geldin falan. O zaman bu otantik denilen şeyin kendisinin içinde sadece hırs, kibir, gururdan başka bir şey yok mu? <laughs> Yani insanın kendinin en derinlerinde sadece bunlar var. Mesela. <laughs> Olabilir yani. Ne- Neden olmasın? O zaman bu otantiklik hikayesi çok da iyi bir hikaye olmayabilir yani. Daha doğrusu asıl amaç olmayabilir yani. İnsanın kendine yolculuğu çok önemli bir yolculuk olmayabilir. Kendini dinlemek, kendinle yüzleşmek falan. Bunlar çok iyi şeyler olmayabilir. Övüldüğü kadar. Ve hatta bu Inisherin filmi tam olarak bu absürtlüğü gösteriyor ya. Yani öyle değil mi bilmiyorum, ben mi çok saçma izliyorum böyle şeyleri. Ama yani Dominic mesela, Dominic çok kritik bir karakterdi. Dominic'in varoluşu tamamen yabancılaşma üzerine kurulu. Yani hani o toplumdan yabancılaşmaya geçtim. Adamın kendine olan da bir birlikteliği yok. Kurabileceği hiçbir bağlantı yok. Çok kötü bir hayatı var tabii ki. Babası tarafından tacize uğruyor falan filan. Yani rezil bir hayatı var. Şimdi hani diğerlerini bir şekilde bir yere koyuyorsun. Yani diyorsun ki mesela işte Colm dediğin adam Heidegger'deki işte Das Man'a karşı çıkan bir e, hikaye kuruyor. Yani dostluk normlarını reddediyor mesela, tamam mı Colm? Otantik bir varoluşa doğru gidiyor. E, mesela Padraic e, Das Man'ın beklentilerine uyuyor. Yani işte onların, onlar kim işte toplum falan. Yani iyi insan olma normlarına uyuyor. Çünkü orada iyi insan olmak diye bir norm var yani. Norm var. Bu zaten Heidegger'de pasif bir varoluşa tekabül ediyor. Zaten orada Padraic'i de herkes pasif olarak söylüyor. Yani bu ne kardeşim böyle? Yani bu sıkıcı adamdan uzaklaşın falan gibi zaten. Yani sen de bir nefret ediyorsun. Yani iyilik dediğin şey, iyi insan dediğin şey böyle bir şey değil yani. Diyorsun böyle. Çünkü böyle bir normu ezbere yaşayan bir karakter olduğu için ortada bir karakter olmuyor. <laughs> Karakter çünkü böyle bir şey olmuyor. Hani bir farklılık koyması gerekiyor ya işte. Onu beklediğin için aslında Padraic sevilmiyor yani. Bana göre. Böyle insanlar da o yüzden sevilmiyor diyebiliriz. Yani normun o kısmını böyle eksiksiz uygulayan insanlar böyle çok sevilmez bence yani. Böyle Birebir uygulayan. Tabii o, o adayı, yani o Inisherin bölgesini işte İrlanda'da bir iç savaş gibi bir şey oluyor herhalde. O öyle bir şey anlatıyordu. Yani orayı da mesela şöyle düşünebiliriz. Yani orası tam bir Heidegger'in anlattığı fırlatılmış bir ada. Yani fırlatılmış hikayesi vardı mesela. Dünyadaki insanın dünyada olma halinin yalnızlığı falan gibi bir şey anlatıyordu. Ve işte kişi o yüzden fırlatılmış bir varlıktır ve yalnızdır falan. Kim fırlattığı zaten bunlar ayrı tartışıyoruz da yani fırlatılmışlık diye bir kavramı var. O ada da öyle bir yer yani. O adada fırlatılmıştık içinde yani. Bir fırlatılmış bir ada yani. Dünyanın içinde yalnız bir ada. Terk edilmiş bir yer. Yani öyle bir yer ki yani insanlar da böyle bir şey haline gelmiş artık yani. E, Padraic domuzla konuşuyor abi yani. Eşekle konuşuyor falan. E, Colm'a böyle saplantılı bir şekilde bağlı. İşte Colm'un mesela abuk subuk keman çalarken duvara bakması falan. Ya bunun, bu burası böyle tam Allah'ın unuttuğu yer gibi bir yer işte öyle. Öyle düşünmek lazım. Yani buradaki yalnızlığı giderebilecek hiçbir şey yok gibi yani. Öyle bir. Ya o Heidegger'in anlattığı fırlatılmışlık sonrası yalnızlık tam olarak bu yani. Yani bu sonuç olarak e, bağlantılı kuracak olursak mesela yine tabii ki Heidegger ve Inisherin adasını böyle bir bir bütün düşünecek olursak e, diyebiliyoruz ki işte mesela orada fırlatılmışların anlam arayışını temsil eden hikaye mesela Colm'un sanatla kurtulma çabası bu işten yani. Sonsuzlaşarak bu içindeki o öküzü öldürme çabası aslında. Yani öküz oturmuş gibi bir hikaye aslında yani. Öyle söyleyebiliriz. Yani içine öküz, göğsüne bir öküz oturmuş. Bundan nasıl kurtulacaksın gibi işte Colm'la, kemanla falanla filanla sonsuzlaşarak bundan kurtulmaya çalışıyor. Ve yine Heidegger'in mesela ölüm bilinci tarzı bir şey var. Orada da mesela parmak kesme ritüeli buna uygun olabilir. E fırlatılmışlık zaten bunu söylemiştim yani. Savaşın gölgesini unutulmuş bir ada falan. Onların sıradanlığında kalmış bir yer. İşte adanın dedikodu kazanı gibi olması falan. Bunlar böyle çok uyuşuyor. Ama dediğim gibi filmi film yapan bu Heidegger e, hikayesiyle paralel takılması değil. E, Heidegger'in de yaptığı hikayenin, yani Colm'un mesela bu filmde çok iyi anlatılması gerekir eğer Heidegger'ci bir film olsa. Ama Colm'u öyle anlatmıyor. Colm'un bile absürtlüğünü göstermeye çalıştığı için e, Inisherin, Banshees of Inisherin filmi <laughs> iyi film abi yani. <laughs> Güzel olmuş. Yani güzel, tatlı bir film.